Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dövüş oyunu oynuyoruz. Bu arada bu oyun yeni. Yani şimdi ilk turumuzu oynayalım. Ben ilk tur oynadım ama neyse oynayalım. Hadi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, bu dövüş oyunu. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, şimdi reklam girdi de. Neyse evet arkadaşlar, şu anda bu oyun oynuyorum ben. Biraz kolay ama sonra çok zorlaşıyor arkadaşlar bu oyun. Hop, bu birkaç tur oynanıyor arkadaşlar. Bakın böyle biraz zor. Kollar gitti. Böyle bir oyun işte. Hop. Şöyle geçelim. Hop. Evet arkadaşlar, bu bir mobil oyunu. Ben mobilden oynuyorum bu oyunu. Bu oyun arkadaşlar biraz zor, biraz kolay, karışık bir şey. Bu sadece kafasına vurursanız ölüyor. Başka türlü ölmüyor. Bu biraz sert vurmak zorundayız arkadaşlar oyunda. Böyle hop. Böyle hareketler yapabiliriz ama bu oyun hareketleri öğretiyor tabii. Böyle bir hareket de var. Böyle işte. Neyse arkadaşlar, şunu böyle bir vuralım. Vurduk ve maçı biz kazandık arkadaşlar. Bu oyun dövüş oyunu. İsmine bakmadım ama ismini yorum başlıkta görürsünüz. Evet arkadaşlar, şöyle next diyelim. Bu bonus, bir dakika, reklam girdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Bonus bir bölüm bu arkadaşlar. Saniyelemde. Şöyle yapalım. Hop. Şöyle gerekiyor. Böyle arkadaşlar. Şöyle bir geri çekelim. Şöyle. Tamamdır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hop. Boom. Evet. Neyse arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle bir vuralım. Evet arkadaşlar. Da yine bir vuracağız. Bir tane de kafa vurduk. Şöyle hop. Şöyle bir vurduk. Arkadaşlar bu bitmesi son 2 saniye var. Tam 2 saniye geçti ve tam bir şey dedi. Neyse arkadaşlar, ilerleyelim. Next. Bir dahaki bölüme geçtik arkadaşlar. Şunu atalım. Tam kafasından bu bıçağı yedi.
Şöyle bir tane daha atalım. Evet arkadaşlar, bu bölümler biraz kolay. Ama sonrasında çok zorlaşıyor arkadaşlar. Böyle çok kolay oluyor bölümler. Sadece bu çatsak yetiyor. Böyle hep maskesini giymesine gerek yok. Neyse arkadaşlar. İşte böyle bir oyun. İlk şey. Bu dövüş oyunu bir yani. Evet arkadaşlar, iki tur daha atalım. Sonra da bitirelim. Bu turdan sonra bir tane daha tur atalım arkadaşlar. Ama boss turu, bir dakika reklam girdi. Evet arkadaşlar, boss fight'e başladık. Hop. Buradan boss'a vurmaya çalıştık ama boss bizi öldürdü. Buradan ona ne vurmaya çalıştık. Hop. Evet arkadaşlar. Kaskımız gitti. Yine vuramadık. Arkadaşlar bu biraz zor. Ama yine de öldürebiliyorsunuz. Bu böyle. Hop. İşte arkadaşlar böyle. Bu hep bu hareketleri yapmanıza gerek yok. İstediğiniz hareketi yapın. Yapabilirsiniz istediğiniz hareketi. Hop. Geri çekiliyoruz böyle böyle saldırıyoruz. Hop. Bir daha çekildik arkadaşlar. Geri çekildi. Hop. Bir tane daha kafama yiyecektim. O vurdu. Evet, o vurdu bu sefer arkadaşlar. O beni bayağı bir yenmesi lazım ama bazen çok zorluyor. Böyle zorluyor işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben ölüyorum. O kazanıyor ama. İşte böyle vurabiliyorsunuz ama yine de çok zor bir oyun biraz. Boss fight olunca ben burada yenemiyorum bazen. O yeniyor arkadaşlar. 2 yıldız alacağım ya da 1. Evet arkadaşlar, yenemedim şu ana kadar. O beni bayağı bir kere yendi. Bu turda da yenilirsem büyük ihtimalle öldüm ben. Ama ölmedim. Şimdi eşit puandayız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hop. Onu kafasına vuramadım. Şimdi onu bir kere daha vuramadım. Hop. Evet arkadaşlar, ben şu an ondan öndeyim. Ben 2 yıldız alacağım kesin. Çünkü düşman beni. Evet arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar, düşmanı yendim. Bundan sonra bir tane daha oynatalım ve reklam girecek, bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce bir şey oldu. Hop. Düşmanımızda da kask var. Düşman bağlı. Tabi oradaki şeyleri de giriyor arkadaşlar. Sivri şeyleri. Böyle tek de ölebiliyor. Bazen. Bosslar çok zorluyor arkadaşlar. Nasıl, hep ne olsa bile. Arkadaşlar ben bu oyunu bir sürü oynadım ama geri gitmiş yani. En baştan başlamıştı oyun. Biraz hem zor kolay. Yani değişik bir şey. Evet arkadaşlar. Bir kere daha yenersem oyun şey hop. Tabii oyunda kasklar da koruyor. Ve <clears throat> arkadaşlar bir tane reklam girecek, bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.